Ama iyi ki bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi var. Başkanlığımız tarafından başlatılan ve Tİ tarafından yürütülen Turbo Shaft motor geliştirme projemizde önemli bir günü yaşıyoruz. Şu anda motorumuzu açıyoruz. Buyurun. Olsun. Ya Allah. Bismillah. Bismillah. Hayırlı olsun. Sağ olun, var olun. Bugün burada sosyal demokrat bir belediyenin, Kartal Belediye'mizin yaptığı bir hizmeti törenle açıyoruz. Kartallı Kazım'ın heykelini yapıyor ve Kartallı Kazım'ın heykeli Kartal Meydanı'nda yükselecek. Hadi bakalım, <laughs> Meydanında kartallı kazım elçili sizler. Ülkemizin yarım asırlık hayali olan Akkuyu projesini hayata geçirmekte hamdolsun. Bize Nasip bu. Tübey butonlar sizde, biz de buradan sizlere sinyali veriyoruz. Ya Allah. Bismillah. Türkiye'mizin yarım asırlık rüyası gerçekleşmeye başladı. Dökülen ilk betonla iki ülkenin işbirliğiyle daim olsun. Akkuyu Nükleer Enerji Güç Santrali hayırlı uğurlu olsun. Heykeli yapan, burayı açan, burada açan, ee, bu güzel heykeli birlikte şimdi açacağız, açan değerli belediye başkanımıza da yürekten teşekkür ediyorum. ilk defa ülkemizde üretecek. Robotumuz şu anda açılışı yap yapacağınız tableti yanınıza getiriyor. Bu robotlar aynı zamanda dünyanın en büyük dijital merkezi olan MES Teknoloji Merkezi. Sinyali veriyorum. Hayırlı olsun. Evet. Ya Allah. A. Bismillah. Dijital kurdelimiz açılıyor. 9 Eylül Kuruluş Farkı'na bu anı hayırlı uğurlu OZFM'e geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin hukukuma sevgilerini imzaladığınız için yunan olarak geride siperdi. Daima hatta beraber olan heykelleri imzanızı atıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kutuplarda ülkemizin bayrağını dalgalandıran Türkiye Antarktika Bilimsel Araştırma Kampı da... Kur. Ben şunun müjdesini veriyorum. Arkadaşlarımız resimleri yolladılar. Antarktika'da geçici bilim üstümüzü kurduk. Bu Türk bilim insanları zorlu hava koşullarında çalıştı. Çok mutluyuz. Ee, gönlüm istiyor Eskişehir'in başka noktalarında da Atatürk heykelleriyle donatayım. Ama zaman içinde olacak bunlar da olacak. Ee... Gel otomobilimizi yapacağız. Şimdi hep birlikte Türkiye'nin otomobillerini bir görelim diyorum. Buyurun. arabası ve Cumhurbaşkanımız. Büyük alkışlarla lütfen. Kıçılarımızın nasıl zor bir görev yaptığını bizzat yaşadım. Burada <laughs> halkı için dileriz <laughs> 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 denize iniş törenini gerçekleştireceğimiz kınaladı ve inşa başlangıcı törenini gerçekleştireceğimiz hayırlı olsun diyorum ve sizleri ayrıca tebrik ediyorum. Benim Ankaralılar hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkürler. <laughs> İstanbul Havalimanı'nın tüm dünyaya, bölgemize, ülkemize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Ya. Hazırız. Hazır. Bismillah. Kolu ileri, Evet buradayız. Leyla Bu proje sadece Türkiye için öneme ait bir proje değil. İki kıtayı birbirine birleştiren... Biz şimdi temelimizi atıyoruz. İki kıtayı birleştiren bu tesisi senin Rahman ve Rahim adını anarak açıyoruz. Hayırlı olsun. Kurdele'yi kesen isimler arasında Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut, evet. Japonya Başbakanı Shinzo Abe ve Romanya Başbakanı Viktor Ponta da vardı. Başkanımızın Başkanımıza bu güzel eserinden ve sanatçılarımıza eserinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hadi buyurun hep beraber açalım. Şöyle Arkaya doğru, arkaya doğru. Arkaya arkaya doğru. Doğru. açılışını yaptığımız hidroelektrik santrallerinin ülkemize milletimize şehirlerimize hayırlı olmasını diliyorum ya Allah bismillah CHP Didim İlçe Başkanı Şavgu Aydın, DSP Didim İlçe Başkanı Talat Yeni Pazar, Belediye Meclis üyeleri ve çok sayıda vatandaşlar katıldı. Burada bugün Ulu Atatürk'ümüzün bir e, heykeli daha görsel olarak da ilçemizin en önemli kavşağında e, heykeli diktik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum heykelimize. Size çok teşekkür ederim için. Bu proje Japonya ile uzay çalışmaları ulaştığımız başarının somut bir göstergesidir. Aktif uydu sayısını inşallah yediye çıkartmış oluyoruz. Bir yandan da ekranlarda uydumuzun fırlatılış görüntülerini izliyorsunuz. Açılış programımıza geçmeden önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu anlamlı gün için iletmiş olduğu notu sizlerle paylaşmak istiyorum. Heykelimizin açılışını yapmak üzere tüm, konuklarımızı davet ediyorum. Evet, şöyle evet, evet. evet. Geriye dön. Evet, Geriye dön. Geriye <laughs> Ben size sorunlarınızı çözmek için hizmet etmek istiyorum. Lafla kucaklama olmaz. Her tarafa fabrika yapacaksınız. Hastaneler yapacaksınız. Bize iktidar nasip olsa ne eder biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda yapılmakta olan bütün yatırımları durdurur. Yolları, binaları, stadyumları hepsini. Bu insanların ağaç görmeye hakkı yok mu? Yerli marka otomobilimizin üretimiyle ilgili proje hızla ilerliyor yerli otomobilimizi yapacağız. Yerli otomobil. Ne otomobil? Çok eskide kaldı bu <laughs> Ne yaptınız 16 yılda bu memlekette? Rabbim davamızı, birliğimizi, ahdimizi aziz, yolumuzu Açık eğlesin.